Dur bir dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte efsane videolar karşınızdayız. Biliyorsunuz 3 aydır video gelmiyor. Ve bugün gelecek. Bugün de Instagram'dan kendi fotoğraflarımıza bakacağız. Ve bakalım neler neler gelecek karşımıza. Hadi başlayalım. Bakalım. İlk başladığım gün 4 Aralık'mış. <laughs> Doğum günümde dostlarımla birlikte. Ve arkadaşlar bunlar benim ayrılmaz üçlerim. Ve kardeşim de ben. Oho, bunu çekeli çok oldu arkadaşlar. Saçım biraz siyahladı. Uzun daha da çok uzun oldu. İlkokula gittim, bu zamanlarda anaokuluna gidiyordum. Maviler mi? Öyle bir şey işte. Ve bum. <laughs> Abi bu zamanlar ne güzeldi Yalova'dayken. Yalova'dayken. Bu zamanlar çok iyi değilim. 20 20 28 aboneydim bu zamanlar. Sonra 32 oldum, 28'e düştüm. Bir daha 32 oldum, sonra 34 oldum. 36 36 38 40, sonra 40 41 42 43 44 45 46, sonra da 47 olduk. Yes. Güzel. Çok iyi be. Bu zamanlar deliydim ben. Artık çok, çok önemsemiyorum bu Roblox yükleyince. Abi 10 Ocak'tan beri. Koronavirüsten kaçının. <laughs> Öf, var yakıyor değil mi? Arkadaşlar bu hesabı, bu car parking'deki hesabımı sildim. Diğerini yükledim. Aslında babamla birlikte. Babamla birlikte oynuyorum. Aa, bağladım. Artık bu yok. Arkadaşlar kuru 3 4 5 tane krom var. Yani iPhone'la. iPad. Padi. Uydurdum. Çok iyi değil. Oo, 37 görüntüleme.
Ben de size. Beyler, Instagram hesabımdan takip ediyorsunuz.
55 görüntüleme.
YouTube.
Bu kaç görüntüleme? <laughs> Bu kaç görüntüleme? Of, of, bu da çok iyiydi. Kardeşim, halam yazmış ki yağdı mı? Yalan mı değil mi diyorum. Yağdı mı diyor. <laughs> Gizli. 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 Yağdı mı yağmadı mı gizli. Agera ile as. Şimdiki hesabım be. Şimdiki hesabım.
Let's go.
Bunları daha yeni attım.
Son 3 kaldı.
Aa!
Dur bir daha.
Son 3 kaldı.
Çok iyi.
Beatbox.
Ve son.
Herkes sessiz olsun.
Two beatbox.
Video çekeceğim odasına gitsin video çeksin. Ben izleneceğim biraz.
Hemen.
3, 2, 3 beatbox.
Kumandaları da bana ver.
4, 4 beatbox.
Kırmızıyı ver oğlum. Hadi git. Hadi git odada. Tabletinin şarjı dolmamış mı?
Doluyor. Dolacak.
Doluyor, dolacak.
5 beatbox.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız like koyun, abone olun. Instagram hesabımdan takip edin ve yorum yazın. Kalpler gelecek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.